Mesela şeker sorunu falan.
Evet.
Önümüzdeki
Bir tane çim ekiyorlar ama ondan sonrası gelmiyor yani.
Oraya şu an sulama alanı.
Onu ekime dikime için biz alet desteği veriyoruz.
Açık olarak pek çıkmaz yani. Ovada çok biliyorum muhtarım da ayrı bayanın sıkıntısı çok yani.
Yok, öyle mi?
Evet.
Ha.
Ama yeni böyle başlıyor işte. Sulama yeni geliyor.
Ovada da çok yerleri var. Karagören'in, Ağaçta en aşağı 800'e kadar yakın ovada yerler var böyle.
Ha, ovada yapılıyor yani işi de hani biz puan için tepede bir varsa. Bugün TKDK Aydın İl Koordinatörlüğü olarak Yenipazar İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ndeyiz. Buraya da desteklerimizi müdür beyle paylaşmaya geldik. Mevcutta şu anda iki tane açık desteğimiz var. Biz zaten hayvancılık, gıda işleme ve kırsal kalkınmayı desteklemekle ilgili dağ ve kırsal alandaki köylere desteklerimiz oluyor çeşitli ekonomik faaliyetlerle ilgili. Şu anda açık olanlardan ben bahsetmek istiyorum. Aydın'ımızda özellikle süt hayvancılığı gelişmiş durumda. Süt hayvancılığına yeni giriş yapacak olan işletmecilerimizi destekleyebiliriz. Mevcutta bir ahırı olan, ahırının modernizasyonuna ihtiyacı olanları desteklemek isteriz. Sadece süt hayvancılığı değil, aynı zamanda kırmızı et, besicilik desteğimiz kapsamında, kanatlı etin modernizasyonu desteğimiz kapsamında yumurta tavukçuluğu var. Aydın'da özellikle büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkla ilgili desteklerimiz olacak. Desteklerimizle ilgili de şöyle bilgi vermek istiyorum. Bir kere bizim desteklerimiz kredi değil, hibe. Bunun altını çizmek istiyorum. Devlet olarak biz %60 bir proje başına hazırladığınız projede %60 hibe sunuyoruz. Yani geri alım yapmıyoruz. Tamamen bedava para diyelim. Bizim projelerimiz euro üzerinden projelendiriyorsunuz, bütçenizi hazırlıyorsunuz. Burada da özellikle gerçek kişi, tüzel kişiler bize başvurabiliyor. Bizde kamu başvurusu olmuyor. Gerçek ve tüzel kişi aynı zamanda üretici örgütlerimize bizim ekstra desteğimiz oluyor. Bu bize başvuran proje sahibi kadınsa o desteğimiz yine 10 puan daha fazla oluyor. Özellikle 10 ile 150 baş arası süt hayvancılığında. Kırmızı ette 30 ile 250 sığır arası bir hayvancılık tesisi kurulumuna, modernizasyonuna destek veriyoruz. Aynı zamanda şeyi de ifade etmek isterim. Yeri kendininse, hayvancılık kaydı varsa bu kişiler hayvancılıkla ilgili daha önceden geçmişi var veya veterinerlik, Ziraat Fakültesi, 2 yıllık bunların teknikerlik yüksekokullarından mezunsa, Ziraat Lisesi'nden mezunsa bunlar bizim için önemli. Onların başvuruları bizim için uygun başvuru olarak kabul ediliyor.
Modernizasyon anlamında makine, ekipman, süt sağım makineleri, robot, yem karma, sütün hijyenini muhafaza, soğutma tanklarına kadar biz desteği sağlıyoruz. İnşaat ve makine ekipman desteğimiz var. Canlı hayvan desteğimiz bulunmamakta. Bunu vurgulamak istiyorum. Bize başvuracak olanların aynı zamanda tarımsal işletmesinin, çiftliğinin ruhsatlı, imarlı olması gerekiyor. Öyle olanlar, işletmesini modernize etmek isteyenler, sıfırdan işletme kurmak isteyenleri Aydın İl Koordinatörlüğümüze bekliyoruz. İkinci desteğimize de geçmek istiyorum. Şu anda açık bitkisel üretimle ilgili bir desteğimiz var. Açık alanda bitkisel ekim üretimle ilgili desteğimiz söz konusu. Bunun da son çağrısı 11 Aralık, hayvancılığın son çağrısı 6 Kasım'da olacak. Bununla ilgili proje hazırlamada makine ekipman desteği, belli bitki çeşitlerimiz var. Onları açık alanda ekerseniz onların hasatından ekimine kadar, hasatından sonrası işlemesine, paketlemesine kadar gerekli makine ekipmanların o bitki çeşidine göre desteğini biz sağlıyoruz. Özellikle Aydın'da hayvancılık yaygın olduğu için bizim desteklediğimiz bitkiler arasında yem bitkileri var. Yem bitkilerinin ekimi, dikimi ile ilgili bütün makine ekipmanları biz destek sağlıyoruz. Diğer destek verdiğimiz hususlarda baktığınız zaman süs bitkisi, çiçek soğanı ekimi olursa tarlada, açık alanda, tıbbi aromatik bitkiler, bunlara destek sağlıyoruz. Fide fidancılığı açık alanda yaparlarsa bunlara da destek sağlıyoruz. Son başvurumuz 11 Aralık'ta. Tıbbi aromatik bitkilerle ilgili de yüksek alanlarda ekimine destek verebileceğimizi düşünüyoruz. Bu alanda da kadın ve gençler bizim için çiftçilerimiz öncelikli olacaklar. Desteklerimiz bu kadar. TKDK Aydın'ın sosyal medya hesaplarının takip edilmesi bizim için önemli. Proje hazırlaması konusunda da bize kuruma detaylı bilgi vermek için hepinizi bekliyorum. TKDK Aydın sosyal medya hesaplarımızı lütfen takip edin.